Peygamberimizden dualar. YesilVadiArsaOfisi sunar.
Efendim merhabalar. Uzunca bir serinin sonuna geldik diyebiliriz. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarını ezberleme bahsinde yirmi dokuz Ramazan boyunca fakire yoldaşlık ettiniz. Evvela şükranlarımı arz ederim. Son duamız da şu oluversin. Resul-i Ekrem Efendimiz sıklıkla ettikleri dualardan bir tanesi buyuruyorlar ki Allahümme inni e'uzu bike min şerri ma amiltu ve min şerri ma lem a'mel. Bir daha okuyalım. Allahümme inni e'uzu bike min şerri ma amiltu ve min şerri ma lem a'mel. Yani Allah'ım şimdiye kadar yaptığım ve bundan sonra da yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Bakın şimdi insan hep kendi dışındaki varlıklardan Allah'a sığınır değil mi? Görünen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen, o Muavvezeteyn suresini Felak ve Nas'ı hatırla. Hep onlardan. Bu duada enteresan bir şey var. Diyor ki kendi yaptıklarımın şerrinden de sana sığınırım. Çünkü farkına varmadan iyi olacak zannıyla kendime zarar verecek bir şey yapabilirim. Yetmiyor. Yapacaklarımın şerrinden de sana sığınırım. Bildiğimiz, bilmediğimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün buyurmuş ki sahabe efendilerimiz, Ya Resulallah siz her an bir şey için dua etmektesiniz. Biz bunları ezberlemeye çalışıyoruz ama hepsini ezberlemeye gücümüz yetmiyor. Ne yapacağız? Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Siz elinizi açın ve deyin ki Ya Rabbi senin peygamberin senden neyi istiyorsa biz de onu senden istiyoruz. Ve neyden sana sığınıyorsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Böyle derseniz benim bütün dualarımı etmiş gibi olursunuz buyurmuşlar. Güzeller güzeli Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem. Eyvallah.
YesilVadiArsaOfisi sundu.